Herkese merhabalar arkadaşlar. Dünya Deniz Sınırı İmparatorluğu kurma serimizin yeni bir bölümüne hoş geldiniz dostlar. Biliyorsunuz ki bir önceki bölümümüzde sizlerle birlikte Japonya ve Hindistan'ı topraklarımıza kattıktan sonra bölümümüzü noktalamıştık dostlar. Bu bölüm ise sizlerle birlikte yapacağımız en iyi işlerden birisi ise Amerika Birleşik Devletleri'ni topraklarımıza katmak olacak arkadaşlar. Onu da kattığımız zaman geriye sadece ada ülkeleri kalıyor biliyorsunuz ki. Bu arada bu serilere verdiğiniz like'lar ve yorumlar için de ayrıyetten sizlere çok ve çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Dilerseniz oyunumuza yavaştan başlayalım. Öncelik olarak bir diplomasimize bakmak istiyorum. Görüyorsunuz ki 151 milyon 449 binlik bir nüfusumuz varken 12 milyon 345 binlik ise bir ekonomimiz olduğunu görüyorsunuz dostlarım ve buradan böyle bastığım anda sadece Amerika'nın sınırları bozduğunu görebilirsiniz zaten buradan. Ben şimdi Amerika'ya sağ tık yapacağım ve ultimatom gönder diyerek bir vasallaştırma talebi yolluyorum. Eğer olur da kabul ederse zaten biraz sonra ilhak edeceğimizin anlamına gelebilir dostlar bu. Şimdi bundan biraz vergi almayalım. Vergi aldığımız zaman çünkü direkt olarak arkadaşlar isyan çıkartabilir. O yüzden isyan çıkarmaması için elimizden geleni yapmamız lazım. Şimdi kaç tur sonra? Şöyle bakayım. 22 tur. Bak 22 tur. Arkadaşlar bu arada yorumlara baktım. İleri sararak izleyen arkadaşlar varmış. Bak onlara buradan çok şikayetçiyim. Oğlum ben bu seriyi arka sokaklar ömrü verdim lan. İleri sarmayan arkadaşlar be. Vallahi bak ayıp oluyor ha. Evet, ultimatom ilhak talebi yapacağım. Lan. Bir daha yollayalım abi. Az önce isyan şey yaptı arkadaşlar. Bağımsızlık bildirgesi güzel diyeceğim. İnşallah tamam %54, %53. Aa, özgürlüğü düşüyor. Tamam, %52 özgürlük arzusu düşüyor arkadaşlar. Gayet güzel bir haber. Şimdi beklememiz lazım. Amerika'nın ilhakı için biraz beklememiz lazım arkadaşlar. Bu arada personel sayımızı sizlere göstereyim. 11 milyon 207 bin 34 kişiyiz arkadaşlar. Bayağı güçlü bir kişiyiz. Savaş yorgunluğumuz %100. Hiçbir şekilde savaşmıyorum bu arada arkadaşlar. Bu arada bölüme başlamadan önce tüm asimilasyon ihtiyaçlarının hepsini giderdim devletin arkadaşlar. Yani hiçbir sıkıntımız yok artık. Şurada bir tane isyan çıktı. Herhalde adamın kafası denk geldi ve isyan çıkartayım dedi. Manyak mısın oğlum sen? Evet, isyanı bastırdık. Güzel oldu. Ülkemiz enflasyon çıkmaya başlamış yine. Enflasyonu hemen bastıralım dostlarım. Şimdi Amerika'ya yeniden geliyorum ve Şili bana savaş açtı. Ulan var ya, sınırlara içeri kadar gitsem var ya hepinizi topraklarıma katarım da hadi diyorum neyse bak, hadi diyorum neyse bak. Yoksa var ya arkadaşlar, vallahi gider hepsini alırım. Hele hele var ya şu Sudan var ya, Sudan. Ondan aşırı şikayetçiyim. Yani adamın canı sıkıldıkça savaş açıyor ya. Ben onu bu savaşlardan kurtarmaya çalışıyorum. Evet, Amerika'nın ilhakını tamamladım arkadaşlar. Şimdi buraya yeni bir vasal bırakacağım. Vasalı serbest bırak. Amerika Birleşik Devletleri neredesin oğlum? Evet, Amerika Birleşik Devletleri. Gel bakalım. Şimdi öncelikle senin burada yaşayacaksın. Ben burada yaşayacağım, tamam mı? Arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Şöyle bir karar çizelim. Bu arada topluluk sayfamı takip etmeyi unutmayınız arkadaşlar. Oyun hakkında güncellemeler artık orada da paylaşacağım. Ve açıklama kısmında yan kanalımın linki var. Oradan bir takip ederseniz çok mutlu olurum dostlarım. Oraya da her gün düzenli olarak Hearts of Iron 4 videolar atmaya çalışıyorum. Gidip bir bakarsanız mutlu olurum. Hem de rehber abi. Rehber bak. Rehber niteliğinde görüyor musunuz? Şurada bir hata yaptık. Al abi şurayı. Tamam. Şimdi arkadaşlar devam edelim.
Bu sınırlar benim kardeşim, tamam mı? Ada ülkelerini alacağım bu arada, merak etmeyin. Onları yorumda belirtmişsiniz. Zaten Japonya'nın Avrupa tarafında bulunan topraklarını aldım ama siz almadı demişsiniz. Arkadaşlar demek ki videoyu ileri sarmışsınız. Lan oğlum. Vallahi şapalak atarım ha. Şöyle ilerle. Dostlarım bu arada kanalıma yeni keşfediyorsanız aşağıdan abone olmayı unutmayınız. Bak yavaş yavaş 20.000 gözüküyor bize ha. Şimdi ortadan nehirler, limanlar geçiyor arkadaşlar. Buradan bak, buradan bir tsunami olur. Buraya girer, böyle girer. Tüm şehre dağılır arkadaşlar. O yüzden ne yapıyorsunuz? Sevap işliyorsunuz. Görüyor musunuz? Al abi. Şuraları da al. Adamlar selden, felaketten etkilenmesin diye görüyorsunuz ki arkadaşlar her yere alıyorum düzenli olarak. Ya ben ne kadar sevapçı, pointçi bir insanım arkadaşlar ya. Şurayı da alacağım. Bak burası da nehire bakıyor. Görüyor musunuz? Adam hiçbir şeyden etkilenmiyor artık. Amerika artık özgürlükler şehri gerçekten. Evet. Allah'ım yoruldum ya. Bu nasıl bir işsizliktir kardeşim ya. Evet, şuralarda yayılıyor. Bak Amerika'nın logosu var, görüyor musun? Uçan kartal. Benziyor ama. Al abi buralarda. Bu arada arkadaşlar mikrofonumu değiştirdim. Size sesim garip geliyorsa bilin ki artık bu mikrofondan kayıt yapıyorum. Eğer hoşunuza gittiyse arkadaşlar bu ses tonu lütfen yorumlarda belirtin. Ona göre ben de ayarlar yapmaya çalışırım elimden geldiğince. Tamam, buraları da aldık. Hata yaptığım bir yer var mı? Amerika bak buralarda yüzebilirsin. Burada herhangi bir tsunami göremiyorum. İstatistik olarak. Aşağı <laughs> gel bakayım gel. Artık bu videoyu çekerken deton olmaya başladım arkadaşlar. Bu seri arka sokaklar ömrüne döndü. Yorumlarda bir tane arkadaş vardı. 10-15 bölüm önce yazmıştı. Bu seri Allah arka sokaklar ömür versin diyor. Vallahi tuttu çocuğun dedi ya. Al abi. Bir yan kanalımda Türkiye serisi 9. bölüme girecek bugün. Belki final olabilir ama bilmiyorum ama. Yani onun kadardan ondan bile daha uzun sürdü ya. Tamam, bitti. Amerika'yı bir vasal serbest bırakayım mı? Şöyle bir kontrol ediyorum. Genel rutin taraması. Tamam. Bence bir sıkıntı yok. Bak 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 var var. Bak bak bu ne oğlum? Al abi şuraları. Görüyor musunuz arkadaşlar? Hep buralarda hata yapmışız. Kurban oldum ya Rabbim. Görmesek. Al abi buralarda. Tamam, herhangi bir yerde hata var mı? Lan artık geçemeyeceksiniz lan. Peki burası? Bak burayı yanlışlıkla almışız. Görüyor musunuz? Ulan yorumlarda bir arkadaş yazdıydı. Haklıymış. Tamam. Vasalı serbest bırak. Kurban olduğum ya Rabbim. Her yerdeyiz.
Evet, Dünya Deniz Sınırı İmparatorluğu için şimdi küçük ada ülkeleri kaldı arkadaşlar. Onları da aldığımız zaman bakalım ne gelecek ekrana. Çok merak ediyorum. İnsanlar sıra sıra ülkemden geçmek isteyecekler ama geçemeyecekler. Ay şuna bak arkadaşlar. Şuna bak şuna. Devam edelim. Burada bir Grönland var. Grönland'ı hakaret edeceğim. Küfür ediyorum şu an adama. Hakaret et. Hakaret et. Ama arkadaşlar ülkede isyan çıkabilir ya. İsyanı bastırmamız lazım. Al abi buralarım. Arkadaşlar buradaki isyanları bastıracağım ve asimilasyonlarımızı karşılamamız lazım. Ulan Lucas. Şu asimilasyon oyundan kaldırsam var ya, ne kadar günah sevap işlersin. Ne günah diyorum ya. Ne kadar sevap işlersin farkında bile değil. Hayır, öyle bir şey istemiyorsunuz. Gelin bakayım buraya. İsyan falan çıkartanı görmeyin bir daha. Allah döverim. Al abi burayı da. Tamam, hemen asimilasyonumuzu yapalım arkadaşlar. Çünkü bunlar isyan çıkartıyor. Ve ben bu isyancılardan hiç hoşlanmam. Evet, asimilasyonunu yapacağım. Zaten fazla bir ülke olmaması lazım. 159 mu? Şaka şaka değil mi? Şaka. Tamam, bunları yapalım. Bu arada ileri sarmadan izleyen arkadaşlar herkese teşekkür ediyorum. Siz bir bordo berilisiniz. Siz bir bordo berilisiniz. Yorumlarda baktım. Adam sırf ileri sarıp Dünya Deniz Sınırı İmparatorluğu'nu kurup kurmadığımı merak ediyormuş. Ulan ben de Sezersem gider ortalarda kurarım. Haberim bile olmaz. Tamamdır. Şöyle bir asimilasyonumuzu karşılayalım arkadaşlar. Kaç kaldı? 108. Aslında toprakları birleşerek fethetmek daha güzel, mantıklı ama işte arkadaşlar. Al bakalım buralarda. Bu seriyi kimse yapmadı. Bana bu konuda meydan okuyan varsa yorumlara belirtsin ya. Vallahi işsizlikte bana meydan okuyacak arkadaş varsa buyursun gelsin. <laughs> Ben müsaitim şu an. Gel. Asimilasyonları karşıla, yani her tür asimilasyon yapıyorum arkadaşlar. Ülkemden geçmek isteyen insanlar çok bol. Ama onları geçirecek adam yok. Al abi. Buralarda al. Aa, of, asimilasyonları görüyor musunuz? İşte bak insanlar, ben normalde şu dünya fethi de yapardık biliyor musunuz? Niye diyeyim? Çünkü dünya fethi için şu an gerçekten müsaitiz arkadaşlar. Ama bizim hedefimiz farklı. Ben bu seriyle yine başlarım ama yeni bir seri olarak başlar ve dünya fethine gidiyoruz derim. Yine IQ. Tamam, devam et. Arkadaşlar şimdi asimilasyonlar giderildi. Hiçbir şekilde ülkemizin sıkıntısı kalmadı. Şu Güney Amerika ile Kuzey Amerika'yı aradaki şeyi bozan devletleri bir ortadan bir kaldırayım. Hakaret et. Hakaret et. Hakaret et. Siz de ortadan kalkmanız lazım. Kusura bakmayın. Tamamıyla insanları kurtarmak için yapıyorum bunu. Hata yaptım şurada.
Tamam, onu da aldık. Hakaret et. Costa Rica gel bakalım. Tamamıyla sınırlarımızı güzelleştirmek için. El Salvador barış anlaşmamız 10 tur sonra bitiyormuş. Görüşürüz 10 tur sonra. Şuna bak, son kez giriş yapıyorlar arkadaşlar ülkelerine. Daha sonrasında giremeyecekler. Amerika'yı bu arada özgürleştirsem mi acaba ya? Ülkemizden çıkamasınlar. Kalsınlar öyle. Ah be Suat. Ah be Suat. Ultimatom gönder. Eyaletleri arkadaşlar burası şey gibi ya. Hiçbir şey görünmüyor. Ben de öylesine bir tıklayayım da sağa sola. Neyse burası zaten şeymiş. Ya adam harbiden Grönland ya. Şuna bak. Salih Amel var sanki arkadaşlar burada. Evet, lanet olsun. Sanırım Grönland'ın her yeri bir ya. Guenseri diye bir şey var burada. Senin vasalın. Evet arkadaşlar, her yerden bir isyanla karşı karşıyayım. Ben bunu hak edecek ne yaptım ki? Güzel. <laughs> Arkadaşlar neyse ben gidiyorum ya. Vallahi yeter bu kadar. İsyancılarla da uğraşamam artık, yeter. Arkadaşlar Dünya Deniz Sınırı İmparatorluğu'nu ilan ettik mi? Ettik. Yani, aha, SS'ini de alayım da ne olur ne olmaz. Kendinize çok iyi bakın diyelim. Görüşmek üzere. Bay bay dostlar. Avrupa, Asya, Amerika hepsi bende zaten ya. Adı kutuptaki adam ne yapacak? Deniz Sınırı İmparatorluğu. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Vallahi yeter, yoruldum.